Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Yarın MSÜ sınavı var. Bazı arkadaşlar YKS öncesinde son prova olarak kendini denemek için sınava girecekler ki çok iyi yapıyorlar. Bazı arkadaşlar ise gerçekten harp okullarına ve astsubay meslek yüksek okullarına girebilmek için bu sınava girecekler. Arkadaşlar, her iki gruba da şimdiden başarılar diliyorum. Yalnız yarınki sınav birazcık zor olacak. Zor olmak zorunda. Çünkü sınava 400-500 bin aday giriyor ve bunun sadece 3700 kişisini alıyorlar arkadaşlar. Yani Kara Harp Okulu ve Astsubay Meslek Yüksek Okullarına toplamda 3700 civarlarında bir öğrenci alınıyor. Şimdi 450 bin tane öğrencinin içerisinden 3700 tanesini seçeceklerse bu sınavın haliyle birazcık zor olması gerekiyor. Yani bunu söylememin sebebi şu. Yarın sınav anında sınav zor gelirse eğer, tabii kolay da gelebilir, bu ayrı bir mesele de, zor gelirse eğer, bu sınav zorsa YKS'de çok zor gelecek diyerek YKS'nin de aynı olacağını düşünüp moralinizi bozmamanız. Dediğim gibi zaten bu sınavın zor olması gerekiyor. Zor olması gerekiyor ki daha seçici bir sınav olsun ki 3700 kişiyi daha rahat seçebilsinler arkadaşlar. Bunu YKS ile bağdaştırmayın. Yani şimdiden buna sizi hazırlamak istedim. Eski yıldaki MSÜ sınavlarını düşününce yine sizi birazcık zorlayacaklar. Sınava kendini denemek için giren arkadaşlar da zaten YKS'nin en büyük provası bu sınav arkadaşlar. Yarın sınava gideceksiniz. O ortamı bir göreceksiniz. Ciddi bir sınav ortamı nasılmış onu göreceksiniz. Bu da sizin için 10 numara olacak. Umarım her şey gönlünüzce olur, istediğiniz gibi olur. Tekrardan hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.